Ah, merhaba Elsa. Nicole, yardımına ihtiyacım var. Bugün baloya davetliyim ama takılarımı bulamıyorum.
Acaba Olaf onlarla oyun oynarken yerine koymamış olabilir mi?
Bilemiyorum. Olaf'ı da bulamadım zaten. Ne yapacağım ben şimdi?
Sen hiç merak etme. Bu oyun setiyle senin için takı yapabiliriz.
Ama bu hazine sandığına benziyor.
Hayır, bu bir mücevher kutusu. Elsa, baloda bu elbiseyi mi giyeceksin?
Evet.
O zaman gümüş takı yapalım. Bundan bileklik yapacağız. Biraz kalın geldi. Onu inceltelim. Evet, şimdi daha iyi oldu. Üzerine mor değerli bir taş yapalım.
<laughs> Güzel oldu. Nicole, kolye de yapabilir miyiz?
<laughs> Tabii ki. Elsa, bence zinciri bu renkte, taşı da bu renkte yapalım. Ne dersin?
Olur.
Bakalım kolyeyi beğenecek misin?
Ay evet, güzel oldu.
Elsa, sana bir de küpe yapalım.
Yüzük de tamamdır. Bence baloya hazırsın.
Çok teşekkür ederim Nicole.
<laughs> Sana baloda iyi eğlenceler Elsa. Görüşürüz arkadaşlar.
Hoşça kal Nicole.